Evet sevgili izleyiciler, İzben TV'de bugün yine yeniden sizlerleyiz. Ben Serhat Köse. Yanımda çok değerli bir konuğum var, Yigoflex. Hoş geldin Yigoflex.
Hoş bulduk.
Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyi abi, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi abi, süper. Senin nasıl gidiyor?
Bomba gibi değil mi?
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ki artık sanatın kalbinde değil, sanatın yıldızındayız ve bugün sanatın yıldızı Yigoflex.
Yigoflex.
Kesintisiz. Evet Yigoflex, seni biraz tanıyabilir miyiz? Yigoflex kimdir?
Yigoflex gerçek adıyla Yiğit Çelik.
Evet.
İzmir'de doğdum. Aslında tam bu semtte doğdum. Bornova'da doğdum.
Evet, Bornova'nın çocuğuyuz kardeş.
<laughs> Müziğe tutkum yaklaşık 15 yaşlarımda başladı. O yaşlarımda çeşitli enstrüman kurslarına katıldım.
Hı. Şimdi kaç yaşındayız?
Şimdi 22 yaşındayım.
Yaş büyüdü.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Yaşlanıyoruz. En sevdiğim yaş bu da 22.
15 yaşımdan itibaren müzikle uğraşıyorum. Ama yaklaşık bir 3 sene önce profesyonel bir şekilde müzik kariyerimin ilk profesyonel kaydını aldım.
Hı hı.
Stüdyo ortamında. O günden bugüne de gidiyor. <laughs> Evet.
Gidiyor diyorsun. Peki bu Yigoflex ismini nereden alıyoruz biz?
Küçüklüğümden beri zaten ismimin lakabı olan Yigo, çoğu arkadaşım bana kullanıyordu. Ondan sonra da bizim rap müzikte flex terimi var biliyorsun. Kullandığımız ve uyguladığımız bir, nasıl desem aslında bir biçim.
Flex yani rahat bir söz, kelime.
Yok, o anlamda da değil aslında.
Flex, flex, bak dünya ters dön.
Flex yapmak yani. Sözleri ardı ardına birleştirip kullanmak müzik sanatında.
Aynen. Aynen.
Oradan da Ego'yu ve Flex'i bağladım. Yigoflex.
Yigoflex yaptık.
Evet.
Peki Yigoflex değiştirmeyi düşünüyor musun?
Efendim?
İleride Yigoflex ismi değişebilir mi?
Yok, hayır, değişmez.
Yigoman.
Bilmiyorum şimdi. İleride.
Olmaz mı?
Şu an olmaz.
Ama artık markalaştı.
Ama bilmiyorum ileride bir şey olsa.
Peki ilk mikrofon karşısına geçtiğin zaman ne hissettin?
Abi çok heyecanlandım ya. Kaydı tutturamadım ki.
Notaları nasıl tutturdun mu? <laughs> Tutturmak zor.
Hiç tutturamadım bu arada.
Tabii.
Hani böyle
Ben de tutturamadım ya. Ben bak 4-5 kayıt aldım. 4-5'ini tutturamadım. Belki 7-8'den önce tutturur.
evet biraz. Ben 15 deneme olmuştu.
Olmuştur.
Evet. Ondan sonra da zaten artık hani şey, sular seller gibi gelip geçiyor yani.
Artık. Aynen. Senin şarkıların çok güzel. Çok eğlenceli, rahat.
Benim evet öyle.
Aynen, çok beğeniyorum yani.
Evet.
Gerçekten güzel parçalar var.
Ben de beğeniyorum.
Harbiden güzel. Şaka yapmıyorum yani.
Teşekkür ederim.
Cidden söylüyorum, güzel parçalarım var yani.
Teşekkür ederim.
Yani Şöyle söyleyeyim. İzmir'de yani bir yıl sonra çok farklı bir yerde göreceğiz.
İnşallah. Hayırlısı.
Bu olacak yani. Peki rap senin için ne ifade ediyor?
Hayat. Kendimi anlatış biçimi. Üzgün olduğumda da, mutlu olduğumda da, her türlü ruh halimde benim en çok yanımda olan ve direkt başvurduğum bir hani acil yardım yöntemi aslında.
İsyanımı anlatıyor. 112.
112, evet.
Benim 112'm rap.
112 rap. <laughs> Bundan güzel şey olur bu arada, başlık olur.
Mantıklı. 112'yi aradım ben. <laughs> Evet. Peki rapte sana destek veren sanatçılar var mı? Bu camiada şu an.
İlla ki var ama bunları çok söylemeyeyim ya.
Söyle, ne olacak?
Olsun. Veren de var, vermeyen de var.
Destek
Herkesin kendi hayatı.
var değil mi?
Sözleriyle ondan sonra işte yanında durdukları zaman destek oluyorlar tabii ki yine. Ama onun haricinde destek veren de var, vermeyen de var ama herkesin yolu bahtı açık olsun yani.
Tabii aynen öyle. Peki kendin mi yazıyorsun bu sözleri?
Ben yaptığım bütün şarkıları kendim yazıyorum. Zaten kendi yazmadığım bir şeyi büyük ihtimalle büyük konuşmayayım da söyleyemem gibi düşünüyorum. Kendi hissettiklerimi yazıyorum ve onları söylüyorum.
Şimdi
Aslında rap'in amacı da bu zaten.
tabii.
Kendini ifade etme sanatı. Diğer müzik türlerinden rap'i ayıran aslında bu. Kendini ifade etme sanatı.
Tabii. Bir arabesk kendini ifade eder, bir de rap ifade eder. Ama popta çoğusu birilerinden satın alarak söylüyorlar.
Evet. Ya neyse tam şimdi çok pop'a da saldırmış olmayalım ama pop müziği de seviyorum ya.
Pop ya ama pop'a saldırmıyorum da pop sanatçıların çoğusu birilerinden parayla satın alıyor. Ondan sonra parça yapıyor. Mesela bugün popüler müziği nasıl düşünüyorsun? Raplerle popların birleşimi falan nasıl geliyor sana?
Yani beatler güzel, kulağa hoş geliyor, kafa sallatıyor ama lirikalite yok.
Kulağa hoş geliyor. Mantıklı. Yok.
Lirikalite sıfır. Ben de şarkılarda lirikaliteye çok önem veren
Bugün mesela rapçi olarak bilinenlerin hangisi rapçi değil sence?
ama onu söylemeyeyim ya.
İsim vereyim, sen okey veya okey. <laughs> Ben veririm, ben korkmam.
Hayır.
Evet, hepsine değer veririm ama yani isim veririm, eğer okeyse okey, okeyse okey.
Boş ver, hepsi kardeşim canım.
Boş ver. Evet, öyle diyelim biz. Peki beat'i ilk duyduğunda ilham geliyor yoksa kelimeler mi önce geliyor? İlk beat mi aklına geliyor yani? Yoksa sonra kelimeler mi?
Evet. İlk beat benim kendi prodüktör arkadaşlarım var zaten stüdyomuzda. Prodüktörlerim. Onlar beat'i yapıyorlar. Kulaklığını taktığım anda o beat'i dinliyorum. Hani eğer beat alıp götürüyorsa o şarkı yapılabilir o beat'i. Ama beat'i dinleyip de hani hiç bazen sevemiyorum onu söz yazamazsın ama beat'i dinleyip hoşuna gittiği zaman o kulaklığı taktığın andan itibaren zaten eline telefon notları açıyorsun.
Evet.
Abi direkt kendi geliyor sözler.
Evet, geliyor.
Şakır şakır şarkıyı tamamlıyorsun.
Peki şarkı sözlerini yazdın. Düzenlemek için ChatGPT attın. O düzenledi. Baktın kelimeler hoş geldi. Kafiyeli, redifli söyledin. Bu sence mantıklı mı?
Değil ya.
Yapanların %90'ı artık yapay zeka ile şarkı yaptırıyor. Onu bir de yayınlıyor.
İşte rap'in kendi teriminin dışına çıkıyor bu. Rap zaten kendini ifade etme sanatı. Ne hissediyorsun onu yazacaksın. Hani birine beğendirmene gerek yok.
Yok.
Kendi hissettiğini yazıyorsun yani.
Önemli olan bu zaten. Peki moda senin için ne ifade ediyor?
Hı?
Rap'te moda, giyim, stil tabii.
Giyiniş kuşanma. Tabii.
Niye böyle rapçiler acayip giyiniyor?
Acayip.
Çok acayip giyiniyor.
Acayip mi?
Tabii. Ben de eskiden çok acayip giyiyordum.
<laughs> Ya. Kendi tarzımız. Kendi kültürümüz.
Şapkalar ters, gözlüğü mesela ters takıyorduk.
Yok, bende öyle şeyler yok. Güzel.
Yapmıyor mu öyle şeyler?
Hayır canım abi. Niye ters düşünüyorsun?
Kare gözlükler.
Hayır hayır. Yok.
Yapmıyor mu öyle şeyler?
Yok ama kendime has tarzım var benim. Ya çok rap rap tarzı da giyiniyorum bu arada.
Senin kendi aynen.
Evet evet.
Senin kendi has tarzın var yani.
Hı? Öyle çok öyle bol pantolon şunu bunu giyim yok bende de bu arada. Kendime has tarzım var, öyle giyiniyorum.
Senin drill tarzın yok.
Yok, drill tarzım yok.
Ama drill yapsan yaparsın.
Yaparım. Yaptım bir tane hatta zaten. Ya, yayınladım hatta. Meltem diye bir şarkım var.
Evet, Meltem drill.
O biliyorsundur.
Evet.
Evet, o drill zaten.
Güzel. Bir iki tane seslendirsene dinleyelim.
Fani Dünya da var.
Fani Dünya da var. Bir iki tane seslendirsene.
Hayır.
Sen ne olacak lan?
Abi hayır.
Hayır lan. <laughs> Sen de ne kadar utanıyor musun?
Hayır da Spotify'da var.
<laughs> Spotify'da.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ki YouTube kanalında İzben TV'deyiz. YouTube'da İzben TV yazarak mavi logoya abone olabilirsiniz diyorum. Ve daha sonrasında bir parçanın tamam olduğuna nasıl inanıyorsun?
Şarkının sözlerini bitirdikten sonra 2-3 gün geçiyor. O sözleri tekrardan okuyorum. Ve ondan sonra da stüdyoya prova kaydına gidiyorum. Ben ilk başta şarkıyı kaydetmeye gitmiyorum ekip olarak. İlk başta stüdyoya gidiyorum. Bir prova kaydı yapıyorum. Eğer içime sinerse de ondan sonra kayda geçiyorum.
İçine sinerse.
2-3 aşamadan oluşuyor tabii. Bunlar direkt pat sözü yazayım, kayıt alayım diye bir şey yok.
Tamam.
Çünkü biz profesyonel insanlarız.
Bir yıl sonra kendini nerede görüyorsun Yigoflex?
Daha yukarıda görüyorum.
Ben inanıyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Gerçekten mesela ben Yigoflex'i 2 yıldır belki tanıyorum. Bir yıl öncekiyle bir yıl sonraki çok farklı. Bu sene sürekli sahnelerdeydin sen geçen zamanlarda.
Abi teşekkür ederim. Evet.
Sürekli sahnelerdeydin.
Sağ ol.
Ve sürekli sahnelerde şunu görüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Rap'te şöyleyiz, böyleyiz gibi atıp tutanlar var. Adam hiç attığını tuttuğunu görmedim ben senin. Hiç ego, adamda hiç ego da yok.
Kendi halimde.
Ama şu var, kendine özgün bir tarzı var. Kendine özgün bir rap var. Sahneye çıkıyor, söylüyor, geçiyor. Bu. Yani.
Olması gereken bence.
Peki bu sene verdiğin konserler olmuştu. Gelecek zamanlarda konser var mı?
Var. Eylül ayında olacak sanırım bir tane. Onu planlıyoruz İzmir'de.
Hı, güzel.
Güzel olacak bir açık hava konseri gibi bir şey olacak.
Açık hava konseri.
Evet.
Peki bir de kim geliyor?
Şarkı da geliyor. Şarkı da geliyor.
Şarkı da geliyor.
Evet.
Aa, yeni şarkı. Bak güzel. Sen bir yılda kaç şarkı yapıyorsun?
Çok yapıyorum ya. Ama çıkarmıyorum hiç.
Sen de benim gibi.
Biraz
Benim belki 10 tane parçam var. Hiçbirisi çıkarmadım.
gevşeyim o konularda. <laughs> Çalışkanım ama gevşeyim.
<laughs> Kim uğraşacak? Bir daha değil. Olsun. En azından yapıyorum. Mücadele her zaman sürüyor.
Bu ay içerisinde çıkacak mı bir tane?
Güzel, süper.
Tabii.
Peki bir rap topluluğu oluşsa nasıl olur sence?
Hı hı. Çok güzel olur İzmir'de hele.
Değil mi?
Tabii. Rap'in doğduğu, geliştiği yer İzmir zaten.
Bunu kuracağız. Rap topluluğu kuracağız. İzmir'de herkesin böyle ayda bir toplayacağız böyle. Herkes birbirini tanısın. Herkes birbiriyle birlikte iş yapsın.
Kesinlikle.
Daha iyi büyüyelim. Değil mi?
Tabii canım.
Bence de ben bu kafadayım.
Birlik, beraberlik, dayanışma topluluğudur zaten rap.
Aynen. Ben şunu gördüm. Her sanatın içine girdim. Mesela gitar çalanlara girdim. Hani enstrüman çalanların içine de girdim. Yani şunu gör. Bunlar enstrüman çalanlar birbirlerine hep böyle şey yapıyor, itiyorlar. Hep ben ben kafasındalar.
Evet.
Pop'ta da böyle ama rap'te herkes birbirini çok iyi tutuyor.
Birlik, beraberlik, dayanışma.
Çok fazla var.
Kim birbirine nasıl daha fazla katkıda bulunabilir?
Sanatta en fazla birbirine destek rap'te var.
Evet. Bir düşene biri el uzatıyor veya birini yukarı çekmek için yukarıdaki insan aşağıdakine el uzatıyor.
O yüzden rapçiler şu an uzatıyor.
Rap'in de güzel kısmı var.
Aynen. Mesela adam diyor ki param yok. Tamam kardeşim benden olsun. Bunu diyor bak mesela.
Evet var.
Eğer yetenekliyse diyor bunu. Ben çok gördüm ya. Adam dedi ki abi kardeşim dedi. Adam yetenekli. Ben bu adamı nasıl şey yapmayayım? İlla para para isteyeyim ben bunu. Değer vermek lazım diyor. Güzel bir şey.
Kesinlikle.
Evet. Sosyal medyada seni tanımak için sosyal medyada seni tanımak için mi yoksa baskı unsuru olarak var mı? Soruya bak. Kim yazdı oğlum soruyu?
Bu soruya bak.
Eleştirilerle aran nasıl? Seni daha keskin mi yapar yoksa içine mi döndürür?
Yok. Aslında daha iyi yapar. Ben eleştirilere açık bir insanım. Birisi bana kötü olduğu bir şeyi de söyleyebilir.
Yigoflex nasıl şarkı yapıyorsun ya? Böyle şarkı mı yapılır?
Yani bana ne der geçerim.
Ha dur dur. <laughs> İşte ne diyeceğim?
Kendim için yapıyorum çünkü.
Beni sevmeyenler beni ünlü yapanlar. Tabii kimse sevmez ama herkes der ki ya bu adamın 5 tane gazetesi var. Ya bu adam şöyle. Böyle.
Kulak asmıyorum çok ya. Saygı gösteriyorum. Kimse beni sevmek zorunda değil.
Ha.
Kimse beni dinlemek zorunda da değil.
Zor.
Dinleyenler, sevenler yeter.
Ben zaten kendim için yapıyorum. Dinleyince ama dinlerseniz mutlu olurum. Evet. Son iki soruma geçiyorum. Rap'te sert olmak mı, gerçek olmak mı daha değerli?
Doğal olmak daha değerli.
Bu görüyor musun? Kitabın ortasından konuştum. Tebrik ederim. Süper. Peki kalbinden geçenler de mikrofon başında söylediklerin aynı.
Aynı. Ne hissettiysem onu yazıyorum çünkü.
Hissettiğimi yazıyorum ben. Hissederek yazıyorum ben.
Reklam arası. <laughs>
Reklam arası. Tabii ara sıra o da şarkı. Son sorumu soruyorum o zaman. Buradan genç yeteneklere neler aktarmak istiyorsun? Bana neler? Ben genç yetenek.
Hayallerinizin peşinden gidin. Ne istiyorsanız, içinizden ne geçiyorsa onu yapın. Bir şahsa bağlı kalmayın.
İçinden dağdan aşağı atlamak geliyor.
Yapamazsın diyenlere <laughs> kulak asmayın. Abi öksürdüm. Boğuldun amına koyayım.
<laughs> Bir şey olmaz.
Bir daha sor abi sen bunu. Tekrardan.
Buradan gençlere ne aktarmak istersin?
Hayallerinizin peşinden gidin. İçinizden ne geçiyorsa onu yapın. Kimseye kulak asmayın. Kendi bildiğiniz yoldan gidin. Sizi nasıl mutlu, huzurlu edecekse o şekilde yapın. Dalganıza bakın. <laughs> Bakın keyfinize.
Evet. Keyfinize bakın. Evet sevgili izleyiciler, Yigoflex'te kısa bir röportajın sonuna geldik. Bizlere abone olmak için o linke tıklayın. O linke tıklamadan kabul etmiyorum. Evet, o zaman ne yapıyoruz? Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.